Evet hadi Muhammed Yılmaz gidiyoruz. Patikaya ilerliyoruz. Dikkat et.
Dikkatliyim.
Asanı kullan hep.
Zaten kullanıyorum. Aa palamut buldum. Anlamı olur acaba?
Palamut değil ki o, kozalak o.
Hadi şuraya. Açıyorum şuraya. Öyle yapalım. Evet, evet.
Önden gelecek mi?
Ne?
Öne geç.
Evet.
Arkamda kalma, korkuyorum. Çok tehlikeli bir yol burası.
Evet, biraz tehlikeli.
O asa sana uzun mu geldi?
Ne? Yok ya biraz.
Dikkatli. Ay.
Ne oldu?
Devam et. Dikkatli git.
Aman dikkatliyim. Ben şuraya gidelim bence. Ha, geldik yavaş yavaş.
Evet.
Zirvedeyiz.
Bu.
Uy! Yukarıda bizim. Biraz bekleyin. Tamam,
Dikkatli. Yerler kaygan, dikkatli. Bana bak buradan.
tamam.
Ben gidiyorum önden.
Tamam, insan falan.
Benim bastığım yerlere bas.
Tamam, hadi. Tamam, tamam. Ha, geldik buradan direkt. Burası en zor yer burası.
Dikkatli. Yerler çok kaygan.
Ne?
Yerler kaygan. Asanı bas.
Aa, sen bakıyorum. Yüzde yüz eminim.
Böyle asanı yere bas. Evet.
Ay, oh, abo. Kayacağım gibi.
Evet.
O bir.
Evet açtık.
Geldik lan.
Evet. Çıktık.
Çıktık. Rapoli.
Şimdi tehlikeli yoldan geçeceğiz.
Evet, oradan biliyorum orayı.
Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli yol. Evet.
Yapraklar kaygan olduğu için çok tehlikeli.
Evet. Bak şelale de var ya. Evet, burada bir tane şelale. Bak burada bir tane daha şelale vardı.
Evet, büyük şelaleye gidiyoruz.
Evet.
Dikkatli.
Ha.
Asanı yere vur. Çukurları yapraklar kapatmış olabilir. Şuradan dümdüz dümdüz in aşağı.
Buraya.
Aha, dikkatli. Ha, o zaman buradan.
Avcısı var.
Evet. O ağaca bak nasıl devrilmiş.
Ağaç devrilmemiş ki. Aa, devrilmiş evet. Hadi.
Dikkatli. Yapraklar kaygan.
Tamam. E bu şurası çok saydam. Şurayı aç. Ha, orası saydam. Aa.
Bak ağaçlar hep devrilmiş. Dikkatli olmamız lazım.
Her zaman dikkati dikkatli olmamız gerek.
Evet.
Hadi.
Baba şuradan işte.
Tamam, dikkatli.
O burası çamur olmuş.
Yerler çamur, dikkat et.
Çamur renk var yok.
Yaprakların altında boşluklar olabilir, dikkat et.
Tamam.
Asanı hep öyle kullan. Bastır. Heh. Evet.
Burada çamur var, şurada boşluk var ya.
Tamam. Ama bak büyük ağaç devrilmiş, görüyor musun?
Aa, evet.
Burası çok tehlikeli.
Orası senin köprüye benziyor değil mi köprüye?
Aynen.
Köprüden geçebiliriz sonra.
Burada insanın başına her şey gelebilir.
Şuradan köprüye geçiyor.
Baksana.
Aa. Ay bu ne güzel örümcek.
Allah, ne oldu?
Örümcek gibi bir şeyler.
Dikkat et. Şu aradan geçmemiz lazım. Ben önden gideyim mi?
Tamam sen ondan devam etsin.
Evet. Dikkat et.
Konuşmak çok zor.
Taşlar devrilmiş. Erozyon olmuş galiba burada. Dikkat et.
Tamam. Sen kullanıyorum.
Asanı kullan hep.
Aa, sen mi kullanıyorsun ben de buna.
Boşluklara bas. Ma. Yavaş yavaş gel. Asanı kullan. Baksana. Ne kadar değişik.
Evet.
Burası tam bir vadinin içi.
Sen yaptın tabii.
Şuraya baksana. Her yerde ağaçlar devrilmiş.
Evet.
Dikkatli olmak lazım.
Sarmış mı? Aa biraz sarmış ha.
Ha?
Biraz, biraz biraz sarmış mı?
Evet, artmış. Dikkatli gel. Ağaçlara çok dikkat et. Islanmıştır. Yerler kaygan.
Evet.
Ağaçlara güvenme. Nasıl yosun tutmuşlar. Kayalığa bak. Vadinin içine bakar mısın? Çok tehlikeli.
Evet.
Taşlar. Burada mağaralar da var. Burada ayı bile olabilir ha.
Evet çok var. Ne?
Ayı bile olabilir burada.
Ne? Ayı mı?
Ayı, kurt, her şey olabilir.
Asla bekleyebilirse.
Evet.
Ayı! Aa ayı var burada.